Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum sayfa cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf inkılap tarihi ders kitabı 1 yay yayın evi 182 ve 183. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkeleri ve amaçları. Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası ilişkileri hangi ilkelere göre yürüttüğünü araştırınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası ilişkileri yurtta sulh ve cihanda sulh ilkesi benimsenmiştir. Devletçilik, milliyetçilik ve halkçılık ilkeleri her şeyden üstün tutularak verilen kararlar ülkenin yararına olması düşünülmüştür. Bağımsızlık, milli egemenlik, barışçı ve mantıklı hareket etme, kamuoyuna danışma, mantığı hareket etmek uluslararası ilişkileri yönetmekteki ilkeleridir. Aşağıda Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel amaçları ve numaralandırılmış şekilde ilkeleri verilmiştir. Siz de her ilkenin numarasını ilgili amaçla verilen boşluğa yazarak eşleştirme yapınız. Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel amaçları Milletimizin siyasi ve sosyal hayatında milletimizin fikri terbiyesinin de rehberimizin ilim ve fen olacaktır. Dış politikada ve diploması bilim ve teknoloji rehber edinmek. Dış siyaset iş teşkilatın dayanamayacağı genişlikte olmalıdır. Milli gücümüze dayanmak. Bugünkü Türk milleti varlığı için bugünkü yurdundan memnundur. Milli sınırların içerisinde kalmak. Dış siyasetimizde ülkenin korunmasını, güvenliğini ve vatandaşların haklarını herhangi bir saldırıya karşı bizzat savunacak güçte olmak özellikle ve özellikle önem verdiğimiz noktadır. Milli politikayı yürütürken her zaman iç politikayı esas almak, yurtta barış, dünyada barış, milletler arası ilişkilerde karşılıklı eşitliğe dayanan ilişkiler, dostluklar ve ittifaklar kurmak, dış siyasetimizde başka bir devletin hukukuna saldırı yoktur. Hukuka bağlılık, Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.